Selam arkadaşlar, ben Berkan. Nasıl Olacak serisinin ilk bölümünden herkese merhabalar. Bugün bizlerle Tolga var, siz görmüyorsunuz.
Merhaba arkadaşlar.
Şimdi soruları alalım.
Nasıl Olacak serisi nedir?
Şimdi Nasıl Olacak serisi tavsiye programı. Bu programda Avustralya vizesi almayı düşünen, almış olan ve hali hazırda buraya gelmiş herkesin sorularını yanıtlıyoruz.
Biz hangi konulardaki sorulara cevap veriyoruz?
Avustralya deyince A'dan Z'ye akla gelen her şeyi kronolojik olarak videolarını çekeceğiz, bilgilendireceğiz. Listede biraz uzun. Okuyayım mı?
Evet, okuyabilirsin.
O zaman bir saniye. İlk sorumuz, Avustralya'ya gelmek mantıklı mı? Aylık kazanç ve yaşam masrafları, Avustralya'ya nasıl gelinir? Vize türleri ve maliyetlerini içerecek bu. Şehir seçimi, gelmeden önce yapılacaklar, gelmeden sonra yapılacaklar, konaklama, yasal çalışma süresi ve çalışma izni, ABN TFN numaraları da dahil buna, İş imkanları, gerekli iş sertifikaları, askerlik, vergi, ehliyet ve araba almak, Uber, Amazon Flex, oturum izni vesaire. Daha bunun gibi 20-30 tane daha bir şey olur.
Biz diğer kanallardan farklı ne yapıyoruz?
Biz diğer kanallardan farklı olarak interaktif bir YouTube kanalıyız. Bu da nasıl interaktif olacak? Biz iki tane Telegram grubu açtık. Birincisinde adaylar için genel bilgi alışverişi olacak. İkincisinde ise vize onayı almış adaylar için olacak. Bu arada bütün sorularınızı hiç çekinmeden yazabilirsiniz. Elimizden geldiğince yardımcı olacağız Tolga'yla ama biz de chatbot GPT değiliz. Evet arkadaşlar, Nasıl Olacak serisi 3 aşağı 5 yukarı böyle bir şeydi. Bir sonraki videolarda detaylara gireceğiz. Bir sonraki bölüme de şuradan bir yerden başlatabilirsiniz. Görüşürüz.